Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun anneciğim? Ah benim kudurum ya. <laughs> Pıtır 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 yapıyorsun sen. Pıtır pıtır pıtır. Bunu çekeyim de doğru düz görünsün hareketleri. Değil mi anneciğim? Pıtır pıtır pıtır. Oo, benim tontişime bak nasıl kaldırıyor ayaklarını. O benim tombalam. Pıtır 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 mı yapıyorsun sen? Ha? Yap bakayım anneciğim. Pıtır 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 pıtır. Yap bakayım. Yap bakayım anneciğim. Pıtır pıtır koş bakalım. Koş bakalım yatakta. Pıtır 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 pıtır. Pıtır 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 yap bakayım anneciğim. Hop. Kuzum. Benim küçük aşkımsın sen ya. Annesinin güzeli. Pıtır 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 pıtır. Yap bakayım. <laughs> Seni tombiş seni. Tamam mı? Aşkım. Yavaştan yatak yakılacak. Kuzum. <laughs> Çok komiksin. Çok komiksin sen. Çok komiksin. Çok komik bir tontişsin sen ama. Çok komik bir tontişsin. Aa, şarj bitiyor. Hadi bay bay.